Geçtiğimiz günlerde Bolu Valiliği tarafından yapılan açıklamada orman yangınlarına karşı il sınırları içerisindeki tüm ormanlık alanlara girişlerin yasaklandığı ve belirlenen orman ve tabiat parklarında yer ateşi yakılmaması şartıyla kontrollü piknik yapılabileceği belirtilmişti. Bu kapsamda ormanlara giriş yasağı bir Temmuz'da başlayacak ve otuz Eylül'e kadar sürecek. Abant, Yedigöller ve Gölcük'te sadece piknik tüpü kullanılabilecek. Orman ve tabiat parklarında ise ocak, barbekü, semaver ve piknik tüpü kullanılabilecek. Orman ve tabiat parkları ile ormanlık yerlere yakın yerlerde yangına sebep olabilecek havai fişek, dilek balonu ve benzeri yanıcı maddeler de yasaklandı. Konuyla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulunan Bolu Valisi Erkan Kılıç, geçtiğimiz yıl çıkan yangınlarda dört yüz dekar alanın kül olduğunu ifade ederek, iklim değişikliğiyle beraber ormanlarda yangınlar artmaya başladı. Bunu bütün dünyada görüyoruz. Ülkemizde de Bolu'da da bunu görmeye başladık. Geçen yıl dört yüz dekarlık bir alanımız maalesef yandı. Bütün tedbirlerin alınmasına rağmen böyle bir durum ortaya çıktı. Bazen bu insan kaynaklı oluyor, bazen elektrik tellerinin ağaçlara değmesinden veya yıldırım düşmesinden kaynaklanıyor. Buradan da kontrol edilmeyecek durumlar ortaya çıkıyor. Maalesef ormanlarımız yanıyor. Bu yaz içinde sıcaklığın daha da artacağını uzmanlar söylüyor. Dolayısıyla bizim de buna yönelik tedbirleri gözden geçirip ormanlarımızı koruma anlamında tedbir almamız gerekmekteydi. Bu kapsamda da ilgili müdürlerimizle beraber değerlendirme yaparak valilik emrini yayınlamış olduk. bir Temmuz'da otuz Eylül arasında Bolu'da ormanlara giriş yasakladık dedi. Vali Kılıç, sigara izmariti ve cam parçalarının da yangına sebep olabileceğine dikkat çekti. Vatandaşlara uyarıda bulunan Vali Kılıç, vatandaş bazen piknik yapıyor, yangına sebebiyet verebilecek malzemeleri orada bırakıyor. Bunlarla ilgili olarak çok dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Orman yangını ilk etapta kontrol altına alınamadığında daha da zor oluyor. Ormanlardaki mücadele bazen saatler, bazen haftalar sürüyor. Hem ormanlarımızı hem de maddi ve manevi değerlerimizi kaybetmiş oluyoruz. Geçenlerde Diyarbakır'da yangın çıktı. Maalesef vatandaşlarımız vefat etti. Dolayısıyla bunun şakası yok. Herkes üstüne düşen görevi mutlaka yerine getirmek zorunda diye konuştu.